Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün de sizler için Yalı Çapkını dizisinden gelen kareleri ve diziye özel haberleri sizler için paylaşacağız. Dizinin kadrosuna yeni konuk oyuncu dahil oluyor arkadaşlar. Dizide Mine Tugay çekimlere başlıyor. Oyuncu Orhan'ın sevgilisini canlandıracak. Şimdi gelen kareler sizler için. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşçakalın.